Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ocak ortası sistemi ne durumda ona bakacağız. Bu arada arkadaşlar abone olmayı unutmayalım lütfen. iki yüz doksan abone yaparız arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Bir de like atmayı unutmayın. Videoya geçelim. İşte sistem arkadaşlar bize doğru ayın onunda gelecek bir sistem var. Çok güzel bir sistem. Durun ben şunu sekiz yüz elli E P I alayım. Bakın yirmi sekizinde bir şey yok. yirmi dokuzunda yo otuz birine bakalım. otuz birinde yılbaşı sistemi kaydı maalesef ki arkadaşlar. Yılbaşında aslında kar yağışı olacaktı ama maalesef ki kaydı arkadaşlar. Birinde ikisinde bakın sistem yavaştan bize doğru girmeye başlıyor. Üçünde bakın. Yo üçü değil. Bir saniye. Üçünde bakın yine aşağıya doğru giriyor. Mavileri görüyorsunuz zaten. Durun şunu suite'e alayım. Bir de diğerine bakalım. Bakın üçünde biraz daha giriş yapıyor. Üçünde yine giriş yapıyor. Bir dakika dördü alayım. Dördünde de bakın üstte eksi sekizler falan görüyorsunuz. Eksi sekizler falan var. Şunu hızlıca alayım hemen. Beşinde de yukarı doğru çekiliyor maalesef ki. Beşinde yukarı doğru gidiyor gördüğünüz gibi. Ama eksi sekizleri vermiş yukarıda görüyorsunuz zaten. Altısında bakın Marmara'nın üstünde mavi bir şey var. Görüyorsunuz siz de. Marmara'nın tam üstünde bakın. O mavi şey artık Türkiye'ye giriş yapıyor demek oluyor. Bakın yedisinde yavaştan gelmeye başlıyor artık yavaştan. Sekizine girelim. Geliyor geliyor. Bakın dokuzunda o sistem bayağı güçlenmiş. dokuzunda göstermiyordu. Gösteriyor bakın arkadaşlar. Ben onu demiştim ama dokuzunda çıktı. Durun dokuzunun on üçü alalım. Bakın dokuzunda nasıl aşağı iniyor görüyorsunuz siz de. Oo. Demek ki dokuzunda daha da etkili olacak. Bakın onun da artık tam aşağıya iniyor. Artık aşağıya inmeye başladı yavaştan. Ege'ye doğru geliyor. on birinde yine Ege'ye doğru geliyor ama bir saniye, şu onundaki sistem kaydı mı acaba? En son kaydı mı ya? Ege'deki sistem kaymamış.
Tamamdır. Durun bir saniye. Kaç, eksi kaçları getiriyor ona bakalım bir kere de eksi kaçlar geliyor bakalım. Eksi dörtler geliyor bakın. Bir dakika. Şunu yediye alayım. Sıfırlar var. Sonra yine bir şey yok. Yine bir şey yok. Durun şunu on üç alayım. Eksi dörtler falan geliyor arkadaşlar. Yine aynı. İşte gördüğünüz gibi iniyor yavaştan. İniyor iniyor. Durun en sona alayım. En sonunda da zaten aşağıya doğru inecek sistem. Yani on birinde, onunda, dokuzunda daha da etkili oluyor. Şimdi de bir de şeye bakalım. Bixar'da bakalım. Bixart ne demiş? Oraya bakalım bir kere de. Bixart da güncellenmiş olması lazım. Şunu durun altı. Türkiye. Bakalım ne oldu? Vixar'da bakalım bir kere de. Vixart her gün on ikide güncelleniyor. Bakın ilk yağmur geliyor. Mavi olanlar yağmur bu arada. Mavi yağmur geliyor bakın. Bu doğuda kar yapabilecek seviyeye geliyor. Doğuya da kar yapıyor bakın. İşte böyle. Bir de sekiz yüz elli E P I ile bakalım. sekiz yüz elli E P I'yi alalım. Dur şunu sıfır yapayım. Sonra da videoyu bitirelim. Aralık Ocak orta sistemi şu anda çok iyiye gidiyor arkadaşlar. Ocak orta sistemi çok iyi. İnşallah kaymaz. Bakın. Durun bir saniye. Niye gitmiyor bu? Durun bir saniye ya. Bu niye?
Arkadaşlar bu niye gitmiyor? Bir dakika. Bakın şu sarı şeyler Azor bu arada. Sistem evet bakın. Şu mavileri görüyorsunuz. Türkiye'ye giriş yaptı sistemimiz. Ocak ortasında bakın. Türkiye'ye giriş yaptı. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar benim görüşüm onun da yani Ocak ortası onun da giriş yapacak sistem. Avrupa'dan soğuk hava dalgası gelecek ve yapacak. Neyse arkadaşlar bu videoda bu kadardı. Kanala abone olmayı unutmayın. iki yüz doksan abone yaparız arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.